Kanka bak, enflasyon dediğin şeyi herkes çok karıştırıyor. Halbuki olay çok basit. Paranın değer kaybetmesi. Ama öyle kuru bir tanım gibi düşünme. Enflasyon aslında senin cüzdanından sessizce çalınan para demek. Mesela geçen sene yüz lirayla bir sürü şey alabiliyordun ya. Bu sene aynı yüz lirayla daha az alıyorsun. İşte o fark var ya, enflasyon. Yani fiyatlar artmıyor aslında, paranın alım gücü düşüyor. Senin para aynı ama yapabildiğin şey azalıyor. Diyelim ki bir tost elli liraydı, şimdi doksan lira. Tost mu büyüdü? Hayır. Senin paran küçüldü. Bu yüzden insanlar "Maaşıma zam geldi ama hiçbir şey değişmedi" diyor. Çünkü enflasyon sen zam almadan önce zaten o zammı cebe atmış. Enflasyonun psikolojik tarafı da var bak. Fiyatlar arttıkça herkes panik oluyor, herkes daha fazla harcıyor, herkes yarın daha pahalı olur diye alışveriş yapıyor. O panik satın alımı da fiyatları daha çok şişiriyor. Yani enflasyon sadece ekonomi olayı değil, toplu bir panik enerjisi gibi. Bu yüzden zengin insanlar nakitte durmaz, yatırım yapar. Bu yüzden girişimciler fiyat artmadan sistemi kurar. Bu yüzden senin gibi gençlerin erken yaşta para üretmesi çok değerli.